Evet, hoş geldiniz. Geçen gün bölüm sıfır yayınlamıştık. Bugün bölüm birden devam ediyoruz.
Abi benim merak ettiğim bir şey var ya. Şu yurt dışına çıkasım var bu aralar da ne yapsam ne etsem bilemiyorum.
Hmm.
Var mı fikriniz?
Doğru adrese geldin kardeşim.
<laughs> Doğru adrestesiniz.
Hemen yardımcı olalım.
Şu an yayında dört kişiyiz ve herkes deli gibi yurt dışına gideyim çalışayım modunda olduğu için çok doğru bir adres bence. Ee, muhtemelen ülkenin gençlerinin yüzde doksanında, en azından mantıklı düşünenlerin yüzde doksanında böyle düşünüyordur umarım.
Vizyonist gençlerim.
Keşke düşünmesek. Ama biz şöyle düşünüyoruz. Oraya gidelim, eğitimimizi alalım, geri dönelim, buraya katalım. Ama bize izin vermedikleri için biz orada gidip kalacağız yani. Falan filan. Çok fazla politikaya girmeden.
Abi öyle deme.
Kesinlikle.
Bugün uzay ajansı açıldı ama. Ay'a insan yolluyoruz.
Biz değil mi? Bugün şey plan, plan yapılacak.
Aslında, aslında ben, ben buradan buradan hani bağlamak istiyorum bir tane e, yurt dışı şeyine, e, şansına. E, bahsettiğin gibi hani dedin ya yurt dışı, e, yurt dışına gidelim bir şeyler katalım kendimize sonra dönelim hani bu ülkemize de destek olalım diye.
Aynen.
Geçenlerde bir tane konferansa katıldım. E, benim alanım e, hukuku, hukuk öğrencisiyim. Hukuk okuduğum için bu alanda yurt dışı birazcık zor E, ve hani neler yapabilirim diye baktım. E, bir tane burs varmış. Y L Y S diye. Y L Y S bursu. Ve bu burs aslında M E B, Milli Eğitim Bakanlığı Atatürk dö- Atatürk döneminden kalmış bir burs.
Kim veriyor abi bursu? Çok var öyle burs bu arada.
Yani çok eski zamanlardan kalan bir burs.
Hmm. Evet.
Eski zamanlardan beri devam eden bir burs. Bu burs şöyle, e, siz üniversitenizi bitiriyorsunuz.
Aynen aynen.
Üniversite bitirdikten sonra yurt dışına se- e, yüksek lisansa gönderiyor sizi. Ve bu yüksek lisanstaki çoğu şeyinizi o, o karşılıyor. Ama
Aynen, ben böyle birkaç kişiyle muhabbetim var. Şeyim var. Yani adam gidiyor.
evet evet.
Döndükten sonra beş yıl falan Türk e, M E B'de veya söylenen atanan kurumda, devlette çalışmak zorunda oluyorsun.
Hı hı.
Yani ya gayet de mantıklı bence. Güzel bir sistem.
Ya akademi, akademisyenlik isteyenler varsa hani dinleyicilerimizden o, o akademisyen isteyen varsa düşünebilir çünkü gidiyorsun orada dört beş yıl yüksek lisansını alıyorsun ve hani gitmeden önce zaten tercih yapıyorsun.
Evet.
Gitmeden önce hangi üniversiteye atandığın belli oluyor. Döndüğünde o üniversitede başlıyorsun hani öğretim görevlisi olur artık o ne olacağını tam olarak bilmiyorum. Uzmanı değilim hiçbir <laughs> konuda olduğum gibi buradaki dört kişi gibi.
Şey, uzmanı değiliz. Bak bu da yerleştirdi, uzmanı değiliz. Geçen de Selçuk yerleştirdi bayağı.
<laughs>
<laughs> Yerleşti.
Ve hani ve Ve Ha- Hazar ya- yanlış hatırlamıyorsam da on yıl olması lazım.
Dinlemiş önceki bölümü pezevenk.
Yani on yıl bir kurumda çalışıyorsun. Gelip on yıl on yıldan sonra on yıl.
on yıl. Hmm.
Benim katıldığım konferansta
on yıl iki bin lirayla çalışıyorsan baya kötü. Yapılmaz. Yani on yıl böyle ne bileyim ortalama bir parayla çalışıyorsan belki düşünülebilir.
ya benim ko- be- belki e, benim katıldığım konferanstaki adam şöyle söylemişti.
Yükselirsin on yıl içinde.
O İngiltere'de yükseklisans yapıyordu ve İngiltere'deydi. E, bunun şeyi var. Eğer hani kafeye koyuyorsun, örnek veriyorum, ya da okuduğun okul diyor ki ben seninle çalışmak istiyorum İngiltere'de, gel, gel bana derse.
Aynen.
Burada da şöyle bir şey var. Eğer geri dönmezsen bitirdiğinde sana verdikleri hibenin hepsini geri ödemek zorunda oluyorsun.
Para aynen al vermen gerekiyor.
Aynen, aynen öyle oluyor. Ama e, mesela adamın dediği şuydu. Ben İngiltere'de okuyorum. İngiltere mesela şey yapmıyor. Hani gel bizde çalış dediğinde o, bu cayma bedelini ben öderim demiyor. Ama Amerika'da üniversiteler e, bazı üniversiteler Amerika'da daha fazlaymış.
Aa, olabilir.
Yani cayma bedeli tamam gel çalış ben senin yerine öderim cayma bedelini diyorlarmış Amerika'da.
Bunu bunu bir üniversitenin diyebilmesi için çok üst düzey gerçekten çok fazla çalışan bir insan olman gerekiyor.
E,
Yani ortalama bir öğrenciysen e, yüksek lisansta ve yaptığın araştırmaların sadece bitirmek için yapıyorsa o- bunu kimse yapmaz ama ama gerçekten o bilgiyi üniversiteye gerçekten kazandırabilecek bir insansan, gerçekten araştırmaların mükemmel seviyede bilgiler veriyorsa okey tabii ki de verir bunu.
tabii bir de
Ama bence riskli bir şey bir yöntem.
yani,
Yani devlete resmen kendi bağlıyorsun abi.
tabii
Bunun dışında bir sürü binlerce yöntem var. Güzel bir yöntem. Ben de düşündüm bir ara ama tabii ki de beni ortalamam falan olacak iş değil. Ben akademik bir insan değilim. Selçuk'tan bir öneri alalım bence bir tane de. Bakalım ne gelecek.
Abi şöyle bir olay var. Çoğu kişi de bilmiyor bunu. Yani mühendislik olur. Ee, genetik mühendisliği olur. Hani genetik mühendisliği de özellikle çok açık önü. Yurt dışında buluyorsun abi araştırma yapan hocaları. İstersen işte akademik yayınlarından bul, başka yerlerinden bul, istediğin yerinden bulabilirsin. Adam mesela yeni bir araştırmaya başlıyor, tamam mı? İki yıl sürecek vesaire. Mailleşiyorsun adamla, başındaki profesörle ya da bölümün <clears throat> işte headiyle, başındaki adamla. Kadınla olabilir tabii. Cinsiyetsiz de olabilir arkadaşlar. Orası bizi bağlamaz. Maili atıyorsun, diyorsun ki ben böyle böyle bir proje üzerine çalıştığınızı araştırma olur, proje olur. Ee, <clears throat> Atölyede başka bir şey yapıyor olabilir, robot yapıyor olabilir. Şöyle şöyle bölümünüzün şu bölümündeki şu hocanın araştırmasından işte araştırmada şöyle bir görev almak istiyorum. Bunu, bana bunun hakkında yardımcı olur musun? Diye mail atıyorsun abi. Yeri geldiğinde sana bursunu ayarlıyorlar, yurdunu ayarlıyorlar.
Sen orada araştırmacı olarak yer alıyorsun.
Yüksek lisansına başlatıyorlar seni orada.
Araştırmacı olarak gidiyorsun ama işte böyle eğer eksik bölüm, eksik bir alansa özellikle işte senin bursunu ayarlıyorlar, yurdunu ayarlıyorlar, yüksek lisansa başlatıyorlar, derslerinde kolaylık sağlıyorlar.
Hı hı.
Her şeyinde yardımcı oluyorlar ve eninde sonunda diyelim bir buçuk iki yıl bittiğinde senin elinde bir yayınlanmış bir şey akademik rapor oluyor.
Okey. Evet. Peki yani bunu atıyorum Türk Türkiye'den başvurdum.
Sen bugün Türkiye'de yüksek lisans yapma, doktora yapma, akademik yayın yayın.
Hı.
Efendim?
Yani Türkiye'den ben atıyorum bir öğrenci olarak başvurabilir miyim veya bir dört senelik lisans bölümümü bitirdim sonra mı başvuruyorum? Yoksa e,
Tamamen heh,
yoksa ben burada bir akademik lisans, akademik kariyere başladıktan sonra mı başvurabiliyorum abi?
fark etmez. Tamamen başındaki adama bağlı ve senin e, donanımına bağlı.
Allah Allah. Yani diyorsun ki bir kurumlar arada yok, kurumlar yok arada. Sen hocayla anlaşıyorsun. Hoca seni ayarlıyor.
Yok yok yok. Aynen.
Gayet güzel.
Aynen.
Ki yapılabilir yani. Aynı bu şey gibi tanıdık
Çoğu kişi bilmiyor.
tanıdıkla iş ayarlama gibi bir şey. E, tanıdık yok sen adama gidiyorsun. Böyle böyle benim kali- kualifikasyonlarım bunlar falan filan.
Abi işte orada üniversitedeki adam forsunu kullanarak isterse vize bürosuna şey yapar.
Tabii ki.
E, öneri mektubu yazar. Çünkü adam profesör ülkede, anladın mı? İsterse işte yurtta yerini ayarlar, çok kolay. Bursunu çözer. Her şeyi yapabilirler. Ucunda sınır yok işte. Lisansını bitirmişsen yüksek lisansa başlatabiliyorlar. Ve dediğim gibi sen yüksek lisans yapma ülkede, doktora yapma ama akademik bir tane yayının olsun.
Hı hı.
Uluslararası geçerli. Her yerde kapılar açılıyor. Senin bir tane akademik yayının olması demek sen hani uluslararası geçerli.
Tabii ki.
Dünyanın her yerinde yüksek lisansa başvururken artı on puan. Çok net.
Abi vize falan da rahat alırsın her yere. Çalışma izni, vize, başvuru.
Bende bu var.
Çok rahat olur.
Ya vize mize hikaye abi. Sen profesörün tekini bağlayacaksın kendi donanımınla.
Gerçekten böyle Michigan Üniversitesi falan öyle üniversitelerde yaparsan bu işi de. Devam et abi.
Romanya olur, Balkanlar olur, Amerika olur.
Aha. Yani. Ya aslında güzel biliyorum düşünülebilir.
Çok iyi abi, bence çok iyi.
Ama adam senden şey isteyecek abi.
Yapsınlar.
Yani diyecek ki sen transkriptini yolla bir. Ya ikincisi diyecek ki not ortalaman kaç? Yani not ortalaması bir Türk genci için çok önemli. Çünkü her ülkedeki gibi değil bizim sistemimiz. Bizdeki sistem, bizdeki not sistemi çoğu ülkeye göre çok düşük kalıyor. Yani ve tamamlatamıyorsun da bunları farklı ülkeye geçerken. Okulun tamamen, e, okulun ve bölümün tamamen e, deklare olması gerekiyor. Akredite deniyor, pardon. Akredite olması gerekiyor.
Falan filan. Ya bunları onların tabii kabul etmesine bağlı oradaki senin görüştüğün hocayla alakalı. Vicdan <laughs> meselesi mi artık nedir bilmiyorum ama.
Abi aynen. Hani uzmanı değilim ama şöyle biliyorum. Adam seni araştırma görevlisi olarak kullanacağı için not ortalamanın çok bir önemi yok. Sen eğer o araştırmada görev alabiliyorsan, yeterliysen adam her türlü seni kabul ediyor.
Ya am- kanka ama şunu göstermen gerekiyor adama. Yani insanlar neden not ortalamasına bakar? Ha bu çocuk çalışmayı seven ve çalışabilen bir insan diye bakar. Senin not ortalaman yoksa da şunu kanıtlaman lazım. Projelerin vardır. Türkiye'nin vardır ki bu şekilde de şeyini kanıtlayabilirsin. Ben e, gerçekten çalışan, çalışmayı seven ve devam ettirebilen bir insanım. Bunu kanıtlayabilirsen okey zaten tamam.
Ya sen mesela bir insansız su altı aracına yapay zeka yazıyor olabilirsin.
Bence. Hı hı.
Böyle şeyleri kullanabilirsin başvuru yaparken.
Aynen. Kullanabiliriz canım. Yani eğer yaparsak öyle bir şey belki düşünürüz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öyle planımız yok ama.
Ya aslında bu Bu benim daha demin bahsettiğim Bursa'da hani demiştik ya e, orada kalman tabii ki şey yapman için orada çok iyi sıradan bir öğrenci olarak kalamazsın. Yani çok iyi şeyler yapman lazım. Burada da aslında aynı şey geliyor. Yani orada araştırma görevlisi yapacaksan olacaksan bile yani ses getirmen lazım. Mesela bu- benim dediğim kursta te- tez doktora yazacaksan o doktoran o ülkede ses getirmesi lazım. Farklı bir görüş e, açması lazım ki üniversite seninle devam etsin. Yani bu, bu konuda da aynı şekilde yani yapacaksan işini harbiden sonuna kadar emek vermek lazım. Ses getirecek şeyler bulmak lazım yani.
Doğru doğru. Yani ya o birazcık ama sana değil de hocaya bağlı bir şey ya.
Şey hakkında ne düşünüyorsun?
Yani sen araştırma yapıyorsun orada şey değil hani hocanın tezi olduğu için sen orada çalışan ama tabii yani hocanın seçtiği konu seni de etkileyecektir illa ki. Peki ben şeyi merak ediyorum.
İlla ki.
Yani şey hakkında ne düşünüyorsun?
Fethullah.
Bir dakika be.
Hı, tamam sonra gireriz o zaman.
Bir dur be sus be kardeşim. Bir şey soracağım ben. Bir şey merak ettim.
Girelim bak.
Ben burada halkın sesiyim kardeşim.
Evet.
Ben burada halkın sesiyim. Hukuk konusunda uluslararası hukuk, hukuk çalışmaları yok mu peki? Hani uluslararası kar- e, deniz hukuku mesela, uluslararası karasuların hukuku, hani Mavi Vatan'dan yola çıkarsak son günlerde revaçta son yıllarda. Bunların çalışıp yurt
Yani tabii yani
Mavi vatan bizim vatan.
dışında şey yapamaz mısın?
ya aslında dediğin konuda şöyle e, evet bu konularda e, var e, iş alanı var ama çok kısıtlı. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi hukukta mesela her daim bizim Türkiye'de emin olan yüzde altmışının klasik daha kazanmadan ya da kazandıktan sonra düşüncelerinden biri şu. Hani hukukta İngilizcenin bir anlamı yok. Çünkü aslında e, hani ileri görü görmeden sadece bu alanda Türkiye'de kalmak istiyorsan evet yani sadece hukuk burada da İngilizcen olmadan hukuku bitirip ondan sonra iş hayatına atılabilirsin. Burada bir sıkıntı yaşanmıyor. Ama mesela be- benim yurt dışı için hukukta düşündüğüm şeylerden biri de şu.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Mesela hani burada başkasına eğer bir ufuk katabilirsem çok mutlu olurum. Ben bu konuda birazcık araştırmalar da yaptım. Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'de e, şeyleri hatırla, e, tam olarak hatırlamıyorum e, rakamları.
Evet, porno.
Ama Türkiye'den örnek veriyorum on bin tane başvuru varsa bu on bin başvurudan altı yedi bini, hatta da belki de daha fazla altı yedi bin daha ilk aşamaya geçiyor. Yani daha hani e, yeterli değil. E, deliller yeterli değil. E, esas bakımından ilk aşamaya geçemiyor. iki üç bini geçebiliyor. Bunlar da altı yedi bine daha mahkemeye bile çıkmıyor. altı yedi bine de hakim karşısına bile çıkmıyor. Yani bu, burada aslında bir Türkiye'de eksiklik var. Yani yurt dışı alanda İnsan Hakları Mahkemesi'nde demek ki başvurular doğru yapılmıyor. Yani insanlar, hukuk okuyanlar yani mesela kendini bu alanda e, geliştirirse bir ayağı yurt dışında olacak. Sonuçta İnsan Hakları Mahkemesi Strasbourg'a gidiyorsun, oraya gidiyorsun, Fransa e, ve o- oradan da bir sürü şey olacak yani.
Abi zaten ben şu kafayı anlamıyorum yani. Ya hiç İngilizce öğrenmemize gerek yok. Biz nasıl olsa işimiz Türkiye'de falan. Abi senin işin Türkiye'de olsa bile sen İngilizce öğrenmek zorundasın ya. iki bin yirmi bir yılındayız. İngilizce bilmeyen insan mı kalmış ya büyük dünyada? İspanyollar bile öğreniyor ya.
Yani ke- kesinlikle.
Brezilyalılar falan İngilizce öğreniyor ya. Saçmalık abi, öğren, öğreneceksin. İkincisi öyle bir vizyonsuzluk yok. Ben nasıl olsa Türkiye'de kalacağım. Ya bilemezsin onu. Bir fırsat çıkar önüne. Derler ki bak bak kardeşim gel. Almanya'da şöyle bir hemen sana göre işimiz var. Ama tek sadece tek istediği şey işte sen, e, TOEFL belgesi falan isteyecek.
Hı?
Sen diyeceksin ki aa ben dört keşke çalışsaydım dört sene önce.
Bittin. Fırsatı teptin yani.
Diyecek ki sana yetmiş bin pound diyecek ayda.
Hı.
Hadi bakayım İngiltere'de yetmiş bin pound. Gitti.
Yani daha bugün öğrendiğim bir şey var mesela. E, bir tane kurs varmış. E, yüksek lisans bitirdikten sonra.
Arkadaşımız var Fethullah. Yani kendi <laughs> Evet Fethullah, yanlış duymadınız. Ee, kendisi Amerika'ya kaçacak.
Evet. Ö- Öncelikle
<laughs>
öncelikle şu ön yargıları bir kıralım arkadaşlar.
Ee, bu yaz Amerika Amerika kaçmayacak tabii ki de. Ee, izinli bir şekilde Work and Travel'a gidecek.
Hı.
Ama ya ben Work and Travel'ı hiç araştırmadım ve merak ediyorum. E, süreçler nasıl işliyor abi?
Kesinlikle. Evet, iş teklifleri ne durumda?
Böyle ufak makaralı falan bahsedersen okey yani ufak bir geçersen. Ve senin ve senin önerebileceğin e, Work and Travel dışındaki e, şeyleri, hmm, fırsatları önerebilirsin.
Work and Travel da şöyle aslında.
Isaac, Isaac falan. Isaac reklamı yapmayalım arkadaşlar. Isaac
Gemiye kaçak girme falan.
Tabii. Tabii. Ya öncelikle zaten yurt dışına çıkmanın bence bin türlü yolu var.
<laughs> sever.
Ee, öncelikle nasıl ve ne amaçla çıkacağınızı zaten belirlemeniz gerekiyor.
Türk genci çok bence bir şey söyleyeceğim. Türk genci çok fazla gözünde büyüttüğünü düşünüyorum ben yurt dışına çıkmanın.
Evet. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Yoksa yurt dışına çıkmak aslında zor bir şey değil. Bunu bir defa çıktıktan sonra çok kolay anlıyorsun.
Hani başka bir şehire gider gibi istersen yurt dışına çıkabilirsin. Bu aslında çok kolay bir şey. Ama Türk genci gözünde öyle büyütüyor ki
Elin Avrupalısı, elin Hans'ı hafta sonu çıkıyor Münih'ten gidiyor şeye, Barcelona'ya maça gidiyor, geliyor.
Romanya Romanya Konstanza'ya gidiyor tatil.
Romanya'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor hafta sonluğuna.
Hep gidiyor.
Burada Mehmet oturuyor evinde hafta sonu. Tabii yani öyle büyümüş, ne yapsın? Çaresizlik var.
Yani Türk gençlerindeki hayal genelde bir ev, e, bir evlenip koluna bilezik takarak araba alayım.
Araba alayım.
Genelde Türk gencinin hayali böyle olduğu için yurt dışına çok merak salmıyor. Ve yurt dışına giden de çevresinde çok insan olmadığı için bunu bir aslında kimse yapamadı, ben nasıl yapayım kafasında olabiliyor bazen.
Aynen, aynen.
Aslında herkes yapıyor.
Aslında yurt dışına gitmek çok kolay. Efendim?
Aslında herkes yapıyor.
Evet evet aslında giden gidenleri görmez.
Ya birazcık çaresizlik var bir de ülkemizde. Birazcık yani aslında dediğimiz kadar da çok da kolay bir şey değil yani Türkiye'den çıkmak bir Almanya'dan çıkmaya göre tabii ki de ama
Tabii ki de yani.
Tabii maddi imkanlar da giriyor araya.
fırsatlar var yani kullanabilirsin aslında. Birazcık çabalaman lazım.
Ama işte karamsarlığa düşebiliyor.
Hı hı.
Ya önce bence bence e, yaz aylarında Amerika'da çalışma fırsatı ediniyorsunuz. Mesela diyelim şu- üniversite birinci sınıf öğrencisi başvurdu ve yaz ayına e, Amerika'nın iş teklifi aldı. Ondan sonra vizeye başvuruyor. İşte evraklar falan filan. Ondan sonra Amerika'daki işinde e, bir Ekim'e kadar çalışabiliyor. bir Ekim'den sonra da isterse otuz gün boyunca Amerika içerisinde gezebiliyor. Amerika'da kazanacağı parayı Amerika'da gezerek harcayabilir isterse. Ama onun dışında e, parasını biriktirip direkt Türkiye'ye de dönebilir. Böyle yaparsa parası cebinde kalır ve aslında güzel bir meblağ ile dönmüş olur Türkiye'ye. Ve aslında şöyle diyeyim hani tabii bu e, proje için yaklaşık bir üç dört bin dolar arası bir e, tutar gerekiyor. Öyle bir birikiminiz olması gerekiyor. Öyle bir ama e, şöyle diyeyim mesela üniversite birinci sınıf öğrencisi üç dört bin doları bir şekilde buldu diyelim akrabalarından veya işte bir şekilde ailesinin desteğiyle falan. E, ya- yazın work and travel'a gittikten sonra orada zaten onun parasını çıkartıyor. Üstüne bir o kadar da biriktirip Türkiye'ye dönebiliyor. Mesela biriktirdiği parayla bir sonraki sene work and travel tekrar yapabilir. Yani dört sene boyunca isterse work and travel'a gidebilir. Ve work and travel'a gidince işte üç aydan fazla Amerika'da kalacağı için zaten İngilizcesini bir hayli geliştirecektir. Dünyadaki diğer fırsatları da görecektir. Yani sadece biraz gözü açık olmalı ve yani etrafındaki fırsatları değerlendirmeli diye düşünüyorum.
Gayet güzel yani.
Bence burada en büyük olay vizyonun geli- genişlemesi insanın.
Tamam.
Özellikle yurt dışına hiç çıkmamış insanlar için çok büyük bir nimet.
Kesin
Kesinlikle.
Kesinlikle. Farklı kültürleri tanıyorsun sonuçta. Yani Work and Travel'da zaten her dünyadan, e, bütün ülkelerden insanlar başvurabiliyor. Avrupa ülkeleri olsun, Rusya ve e, belirli ülkeler olsun. O ülkelerden başvuran insanlarla beraber Amerika'da çalışma fırsatı ediniyorsunuz. Gene farklı milletlerden insanlarla aynı evde, aynı evde kalabilir, belirli yerlerde kalabilirsiniz ve beraber zaman geçirebilirsiniz. Böyle olunca da hem onların kültürünü aslında öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de beraber o insanların vizyonunu da e, kendi vizyonunuza katmış oluyorsunuz. Hem kendinizi geliştirebilirsiniz hem de insanlara etkide bulunabilirsiniz.
Ya kesinlikle çok fazla çok şey değişiyor yani. Bakıyorsun adamların eğlencesi çok farklı diyorsun mesela ya da başka bir şey görüyorsun. Ya Brezilyalılar mesela abi, yani adamlar eğlenmek için gelmiş.
Ha- hayat ya.
Zevk. <laughs> Ah güzel böyle şey de var. Em, şeftali de güzel Brezilyalılarda ve yani
E, e, festivalleri
E-
eğlenmeyi çok
var,
enerjileri güzel.
seviyorlar.
festivalleri.
Çok ve aşırı cıvıklar yani Türklere çok benziyor bakıyorsun. Fark, çok fazla farklılık görmüyorsun aslında. Birazcık fazla cıvıklar. Ve sevişmeyi çok seviyorlar.
Hayranım hayranım.
O kadar farkları. <laughs> Ee, onun dışında mesela Almanlara bakıyorsun. Almanla tanışıyorsun. Konuşmuyor etmiyor yani. Öyle bilmiyorum bana öyle denk geldi herhalde.
Soğuk be adamlar.
Ben ilk Alman'la şeyle tanıştım.
Yok abi bana da hep öyle denk geldi.
Selçuk'la beraber tanıştım. Adam manyak yani. Öyle içip duruyordu.
Ha bizim Christian mı?
Bira içip duruyordu. Ha Christian mı neydi? İzliyorsan kardeşim selam olsun.
Christian ya.
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
Christian canım benim. Adam Audi'de altı ay çalışıp altı ay izinli olduğu bir işi vardı. Özel spor arabalar tasarlıyordu.
Oğlum ben takip ediyorum. Şey var ya Oğuz sen bilirsin motor sporlarından. Ee, bu yirmi dört saatlik yarış var ya bir tane. iki günlük mü? kırk sekiz saatlik mi? yirmi dört saat.
Aa biliyorum o manyak bir yarış.
Oğlum oraya adam araba yapıyordu.
Ya ismini bilmiyorum. O kadar.
Tabii Audi'nin şeyini o yapıyordu.
Vay be.
Pit'tekiler pitte oluyor herhalde o kenardakiler.
Annem Kırgızistan'da doğmuş ama aslında oralı değil. Alman işte Kazakistan'da tanışmışlar, evlenmişler dünyayı gezerken falan filan. Cebime on bin, on bin euro koydum dünya turu yapıyorum falan diyordu.
Ya, ya, bizim de mesela şeyde e, yurt dışında Hazar'la aynı şekilde bir şeye denk geldik. E, bir gün mesela şeye gittik. Braşov'a dedik ki hostelde kalalım.
Venezuelalı.
Ve ben hayatım boyunca hostel şeyi yaşamamıştım deneyimi.
Ben dedim ki o Oğuz'a.
Yedi tane kişi tanımadık insan.
Dedim gidelim hostelde kalalım. Bak aynı fiyatta ev kiralamakla sanırım değil mi? Hostelde kalalım.
Yani çok bir şey değil evet yani
İnsanlarla muhabbet ederiz dedim. Ve gittik.
çok mantıklı geldi bana.
Bir bir gittik Fransızlar falan var birkaç tane. Dünyanın en kibar insanları. Aslında bütün Fransızlar öyle değil.
En kibar insanlar.
Çok kibardı o çocuklar. Sonra ben benim yatağımın yanında bir tane böyle gez, gezgin çantası gördüm. Tam aha dedim muhabbet çıktı. <laughs> Ben bu adamla kurarım muhabbeti. Abi konuştuk böyle iki dakika falan. Dedi ki ben gezginim dedi. Yaklaşık iki buçuk yıldır hiç evime gitmedim dedi.
Dedim aha bulduk tamam.
Bulduk.
Bunlar bira içmeye çıkıyoruz.
Bara, aynen bara davet ettik işte.
Dedim ki ben gel dedim işte bira içelim falan. Adam da otuz küsür yaşlarında. Tamam dedi ben yemek yiyeceğim geleceğim dedi. Bir geldi abi. Biz Türkiye'yi anlatıyoruz tamam mı? Yani ben çok seviyorum Türkiye'yi anlatmayı yabancılara. Böyle arkada falan Türkler bakıyor.
Güzel bir şey. Güzel bir şey.
Bir iki Türk kız var arkada. Muhtemelen Türkler bilmiyorum ama bakıyorlar bize falan Türkiye'yi anlat.
Evet. Yok yok yüzde doksan Türklerdi yani biz sonradan fark ettik.
Değil mi?
Biz biz muhabbeti o kadar kaptırmışız ki hiç kimse duymuyor. Baktım zaten e, ne olursa olsun Türklerin bir aksanı var. E, Türklerin bir aksanı var yani.
Var. Kesinlikle bu. Çok severim Türk aksanını İngilizce'de.
Kesinlikle var yani. Direkt anladım orada baktım konuşuyor. Biz dedik ki döndük Hazar dedim bu kesin Türk. Hazar böyle iki saniye dinledi.
Ha, öyleydi değil mi? Doğru.
Türk Türk bu Türk yaptı.
Abi neyse.
<laughs>
Ben bunu anlatıyorum, anlatıyorum. Oğuz anlatıyor falan. İstanbul'u anlatıyoruz. Antalya'yı, orayı burayı. Türkiye'yi komple anlattık. Abi dedim ki ya biz çok anlattık dedim. Ya adamın çünkü rotasını değiştirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra Türkiye'ye gelsin diye. Sonra zaten diyorum Türkiye'ye geleceğim falan diye hala gelmedi pezevenk.
En son Yunanistan'daydı.
Takipleşiyoruz. Bloğunu falan takip ediyoruz adamın.
E, e, En son Yunanistan'daydı.
Adam sonra dedim ki ben ya çok anlattık. Biraz da sen anlat. Venezuela hakkında hiçbir şey bilmiyorum dedim ben. Hani bir şelale melale falan onlar var diye hatırlıyorum da emin değilim dedim. Evet doğru şelale <laughs> var falan yaptı. Ünlü bir şelale varmış. Abi adamın ilk girdiği şey ne biliyor musun?
Dünyanın en büyük şelalesi.
Ha?
Dünyanın en büyük şelalesi.
Niagara orada değil ki abi. Niagara değil mi dünyanın en büyük şelalesi?
Niagara Amerika'da değil mi oğlum?
Yok yok. Şey Niagara olarak
Niagara Amerika'da. Şu an dünyanın en büyük şelalesi Brezilya'da.
bir de şelale değil. Benim, benim bildiğim şey olarak nasıl anlatayım?
Konudan Heh,
Ee, yükseklik olarak, döküldüğü yükseklik olarak adamın söylediği adamın yalancısını
olabilir. Doğru öyle bir şey anlatmıştı.
döküldüğü yükseklik olarak hani bildiğim bir dağdan dökülüyor. En yüksek şey şelale döküldüğü yükseklik olarak adam işte diyor ben ben bunun diyor altına girdim diyor.
Anladım. Venezuela'ymış. Ha, doğru diyordu ama.
Ee, bunun altına
Hep unutmuşum ben bunları.
ben bunun altına girdim diyor. Ben dedim ki herhalde dedim yani çok kötü olur. Çok yüksekten geliyor. Yok diyor yağmur damlası gibi düşüyordu diyor. O kadar yüksekten düştüğü için diyor artık diyor hız yavaşlıyor diyor. Yani aksine diyor hız şey su damlaları daha yavaş geliyor diyor. Ayrıldıkları için diyor. Ve bildiğin yağmur damlası gibi vücuduna vuruyor diyor. Çok bir şey olmuyor.
Buharlaşıyor büyük ihtimalle.
Yani. Neyse abi adam anlatıyor. Adam şöyle girdi ama. Dedi ki e, bizim ülkemizde öncelikle çok fazla enfl- enflasyon var dedi. Dedim ki e, işte ya bizde de çok var dedim. Yani anlarız halden falan. Dedi ki sizde ne kadar var? Ben şeyi hatırlıyordum. En son iki bin on dokuz, e, iki bin on dokuz yılına girerken yüzde yirmi beşle girmiştik. Onu hatırlıyordum. Dedim ki yüzde yirmi beş dedim.
Taş çatlasın yirmi beş olsun.
Yani önce yüzde yirmi beş dedim.
Taş çatlasın yirmi beş olsun yani.
Ha. Dedi ki <laughs> ne yüzde yirmi beş mi yaptı?
iki yüze
Açtı Wikipedia'yı.
yirmi.
Bir gösterdi abi. yüzde üç milyon. <laughs> Yüzde üç milyon enflasyon var ülkede. Adam diyor ki Yani ülkede şeye gidiyor musun? Ee, markete gidiyorsun. Yumurta alacaksın diyor.
Bavulla
Yumurta alacaksın. Bavulla gidiyorsun. Artık saymıyorlar diyor zaten. Bir bavulu bırakıyorsun diyor.
Artıyor.
Tartıyorlar diyor parayı. Sonra e, sen yumurtanı alıyorsun gidiyorsun. Zaten böyle hatta Instagram'da görmüşsünüzdür. Şey gemi falan yapıyorlar paralarla. Hiçbir değeri yok kağıt paraların.
yok yok. Yollarda paralar var. Ya bildiğin kiloyla def eski kiloyla defter hesabı şey yapıyorlar.
Adam on sene önce zaten bunlar göç etmişler İspanya'ya. Adamın işi var. İşte şey işi. Yazılımcı bu adam zaten.
Evet evet.
İngiltere'de kaç on beş bin yirmi beş bin pound mu ne alıyormuş senelik, yöneticiymiş.
Yok yok kanka bak ben benim hatırladığım beş bin pound muydu? Ö- beş on bin pound arası bir şey alıyor.
İyi para alıyormuş. Tamam, fark etmez.
İyi, iyi para alıyor. Yani şey, şey adam şöyle söyledi. Dedi ki hani benim yerimde olmak çok e, e, benim yerimde olmak için çok fazla insan var.
Aynen, aynen böyle bir şey dedi.
Ben, e, ben benim dedi kafam esti dedi. Gittim dedi dünya gezeceğim dedi. Bıraktım işi dedi. Dünya gezmeye başladım dedi.
Bırakmış iki buçuk yıldır geziyormuş. Bu para nereden geliyor diye sorduğumda sadece bir kere çalıştım dedi.
İki buçuk yıldır dedi. Anlattı.
Başka bir şey de anlatmadı abi. Nereden buluyor parayı?
Şeyden ş- adam şey dedi.
Nereden buluyorsun lan?
Adam şey dedi.
Ha, freelance çalışıyorum demişti.
Freelance hani internetin olduğu her yerde para internetin olduğu her yerde param vardır dedi.
Doğru, yazılımcı oğlum tabii.
Yani yeni dünya üzerinde internetin olduğu her yerde param vardır dedi. Mesela şeyden bahsediyor. Hostelde de temizlik karşılığında, hostel temizleme karşılığında hostelde kalmış.
Aynen. Bir kere yapmış onu ya.
Me- Ya mesela şey diyor, Asya'yı gezdim diyor.
Ya.
Asya'da diyor manyak otostop alıyorlar diyor yani. Otostop alıyorlar ve sana durmadan yemek veriyorlar, su yani senin ihtiyaçlarını karşılamadan da diyor arabadan indirmiyorlar diyor.
Aynen.
Ben mesela hiç tahmin etmezdim ki Asya'da böyle bir şey olsun.
Manyak ya.
Yani Asya'ya gitsem otostop yemezdi yani. Adam adamdan öğrendim.
Abi Asya, ben şeyleri falan izliyorum. Rotasya, Motasya, Asya var ya çok şey yani.
Ben yemezdi kanka.
Asya dediğin ya Asya çok büyük. Hangi Asya?
Kore ve Japonya'da dedi yanlış hatırlamıyorsam çok iyi otostop alıyorlar dedi.
Sikleri de ufak gelmiş oradan. <laughs> Söyleyebilirsin bunları.
Boyları ufak boyları.
Ama neresi? Ben geçen istatistiklere denk geldim. Japonların ki bayağı kötüydü. Endonezyalıların net ufaktır. Çünkü bilmiyorum.
A- A- Alba hariç. Alba hariç. Alba kardeşimiz.
Abi
Kardeşim benim. Sana sözüm yok.
kar- kardeşimle Perşembe günü buluşuyoruz.
O kardeşimiz istisna.
Kardeşim E- Endonezyalı benim de yok Malezyalı mıydı lan o çocuk? Malezya siktir et konuya dahil değil.
<laughs>
Devam et.
Yani bu şekilde.
Öyle yurt dışında yurt dışına gittiğinizde yani çok fazla şey katıyor kendinize.
Başka?
Mesela herkes Fransızlar soğuk diye bir önyargısı var. Ben, benim tanıdığım ilk üç Fransız dünyanın en kibar insanıydı. Benim tam aksine
Fransızlar yavşaktır oğlum.
Doğru.
olabilir.
Ama
Doğrudur da ben
Fransızlar yavşaktır.
Paris, Paris çok sıkıntı abi. Yani İstanbul'a git, İstanbul'da e, Türkler çok yavşak falan dersin.
Paris bok kokuyor abi.
Paris bak kokuyor. Dünyanın en büyük yalan mı bilmiyorum ama Yani güzel.
<laughs>
Her yerde bu laf dolanıyor. Yani böyle mit. Paris bok kokuyor diye.
Eyfel, direkt Eyfel bok kokuyor abi.
Eyfel'in altı. Dünyanın şey Paris'in en güzel yeri demiş ya bir tane yazar. Eyfel'in altı. Çünkü Eyfel hiç bir tek buradan gözükmüyor diye. Fransız yazar.
Yani dediğim gibi ben mesela ilk defa Fransızlarla orada tanıştım ve hani şu an onlara karşı çok büyük büyük hani dedim, çok kibar insanlar falan diye bir yaklaşım var yani.
Je, je suis étudiant, je suis étudiant informatique. Euh, bah, voilà,
De Fransa'da şöyle bir şey varmış.
petit hasard.
Genelde çoğu information İngilizce değilmiş. Genelde Fransızca yazılıyormuş çoğu tabela. Bu şekilde turistler çok zorluk çekiyormuş.
Kesinlikle öyle.
Kanka Fransızlar dil emperyalizminin ha dil emperyalizminin merkezi abi Fransa.
Abi Fransızlar tam yavşak.
Evet.
Hayır onu bırak. Fransız mesela var ya İngilizce soru sor.
Ha,
Bilsin Fransızca cevap verir.
değil mi?
Öyleymiş.
Şey, öyleler kanka.
Çünkü orospu çocuğu.
Ben de çok duydum onu.
Çünkü orospu çocuğu abi.
Ta bugün bunun üzerine bir konuşma
İnşa- İnşallah Fransız
Bütün bir
gerçekleşti.
dinleyicimiz yoktur.
bütün bir ülkeye bir orospu çocuğu dedi. <laughs> Pis
Sadece yavşak Fransızlara karizma.
A- ad- adam orada yatıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Selçuk burada ona küfür ediyor.
Bir şey haberi yok şu an.
Bak Hollandalıların bir kısmı da öyle. Amına koyayım Hol- Amsterdam, Amsterdam'dayım. Adres soruyoruz. İngilizce anlıyor pezevenk. Amster şey
Söylemiyor değil mi? Ben aynen.
Flemenkçe miydi? Dilde de neydi bunun amına koyayım?
Flemenkçe evet evet Flemenkçe falan.
Flemenkçe.
Flemenkçe cevap veriyor.
Ya aslında
Araya Almanca falan sıkıştırıyor götünü sikeceğim orada adres sormuşum ben. İngilizce cevap versene.